İçerideki kim lan?
Aç lan kapıyı.
Ne oluyor?
<laughs> Ankara Caddesi ge.
Ne oluyor? Ne ses çıkıyor? Oo içeride.
Yeah?
Hey, uh, what's going on in there?
Yargı modu online.
Never mind what's going on. What you want?
Cletus, come on, honey.
I'm coming, sugar. Calm down.
I'm getting cold in my lady parts.
Okay. Okay.
Oğlum travesti sesine benziyor.
Kardeşim Ankara Caddesi ge.
That's gotta be
Hayda.
Dursana be.
that lady's husband. Maybe I should tell her.
Ha?
Ankara Caddesi ge aç kapıyı. Şimdi böyle olacak işte.
Bakkal amca, bakkal amca.
I love you.
I love you too.
Ay.
Ey
Sallan
Tamam bildim
maşallah.
ben basket oynuyorum.
bildim bildim.
Allah'ın simpi.
Ne yaptınız ben göremedim.
<laughs>
Ben ben ve agalar oynamak basket.
Yeah, you were really good.
Allah'ın simpi seni.
Like I said, you're a real pro.
Seninkileri de göreceğiz bitch.
Ben ve agalar oynamak basket.
Seninkinin
You really think Harvey will leave us alone?
Yiğit buradan atsana kanka.
Uy.
That murdering bastard.
Buradan at.
Burada buradan neler?
How the fuck could I trust him?
Üçlük bak gelsin o.
It is what it is.
Neredesin enayi? Hop sana bir fake.
This is the life we chose, Leo.
Zınk.
Let's just deal with it.
Zınk.
benim karıyı eve götürüyor.
Zınk.
I'm gonna set things right. I'm going after Harvey.
İyi ya.
Şş, çekil lan.
He's not gonna
Ballı
Velet.
get away with this.
ballı.
Lan çekil.
Yengeniz heyecanlı. Yiğit sen rahatsız etme ablamızı.
Çekil lan.
Thank you very much.
Neymiş?
Başkasındanmış falan.
Ananı satayım.
Kaç kaç.
Çaktırma,
Ne
<laughs>
çaktırma.
dedim ben?
Çaktırma. Üst, üstümüzü kapattık.
Uzaklaş. <laughs> Şşş, çaktırma çaktırma.
<laughs> Çaktırma.
Daha gel.